Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu palamut ağları için kurşundan mapa dökmek. Nasıl yapılır diyorsanız şöyle bir aparatımız var. İçerisinde kurşun var. Bakın eski kurşunlarımızı şöyle içerisine koyup değerlendirmek için hemen eritiyoruz. Şöyle göster. Bakın burada bir tane kalıbımız var. Mapa dökme kalıbı. İçerisine kurşunu döktüğümüz zaman biraz geri çık. Evet, içerisine kurşunu döktüğümüz zaman şu şekli alacak. Bunları yeni döktük biraz önce. Evet, kurşunumuz eridi. Kurşunumuz eridi. Yaklaş gösterelim. Bakın arkadaşlar, kurşunumuz hemen eridi. Şu üzerindeki pisliği alıyoruz. Bu değersiz. Üzerindeki pisliği alıyoruz güzelce. Eski adetlerde kurşunun nazardan kurtulmak için de eskilerimiz dökermiş. Tabii bizim öyle bir alternatifimiz olmadığı için biz o işlerle uğraşamıyoruz. Evet kameraman biraz geri çık. Geri çık, geri çık. Evet arkadaşlar, şimdi kurşunumuzu dökeceğiz. Hadi bismillah diyoruz. Hazır mısın Orhan Reis? Geliyor. Geliyor, geliyor. Yaklaş, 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 yaklaş. Bakın şu delikten aşağıya doğru kurşunu döküyoruz ve doldu. Kurşun donmasın diye tekrar tüpün üzerine koyuyoruz. Göster buraya bak, kalıptan nasıl çıktığını göster. Evet. Hadi bismillah. Bakın arkadaşlar, şu anda sıcak, ben elleyemiyorum. Aynı şu şekli alıyor. Ondan sonra şu kenarındaki artıklarını güzel temizledikten sonra bunları palamut ağlarımızın dibe batmasına yardımcı olmak üzere kullanacağız. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımızdaki diğer videolara, balık videolarına da bakmak isterseniz bizi takip edebilirsiniz. Bizi takip ettikten sonra yukarıda bildirimler var. Onlara dikkat edin. Orada bir tane zil var. Zili açın. Bizim yüklemiş olduğumuz her videodan haberdar olacaksınız. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.